Evet, dersimiz sosyal bilgiler. Bu dersimizde şu kazanımları göreceğiz. Kendisine ait bir bütçe oluşturur, çevresindeki kaynakları israf etmeden kullanır. Dersimize başlayalım. Öncelikle şimdi bütçeyi konuşabilmek için kaynak. Kaynak ne demek? Bunu öğrenmemiz lazım. Kaynak bir ürünün üretilebilmesi için bize gerekli olan her şeye kaynak diyebiliriz biz. Kaynaklarımızı doğal kaynaklar, insan kaynakları, mali kaynaklar olarak üçe ayırabiliriz. Kaynak çeşitlerini bir örnek üzerinden görelim. Defter kitaplarımız yani kağıt. Şimdi büyük ve uzun ağaçlara daha fazla yer açmak için hasta ya da zayıf ağaçlar kesiliyor. Burada ağaçlar doğal kaynak olarak sayılabilir. Daha sonra yapım aşamasında e, kullanılan su da doğal kaynaklara girecek. E, şimdi ağaçlar tamam doğal kaynak dedik. Ağaçların kesilmesi, sonra bu ağaç kesilen ağaçların sert kabukları soyuluyor. E, suda karıştırılarak, haşlanarak böyle talaşlarından ayrılıyor, kurutuluyor. Sonra kalıplara dökülerek kağıt hamuru, e, ha, e, kağıt hamuru kalıplara dökülerek ince bir tabaka halinde kurutulup kağıt halini alıyor. Şimdi bunların hepsi yapılırken insan ve mali kaynak devrede. İnsan kaynağı ve mali kaynak. Mali kaynak ne demek? Mali kaynak demek para demek. Gördüğünüz gibi fabrikalarda çalışmalar, bu taşımacılık, bunların hepsinde insan ve mali kaynaklar yer alıyor. Bu arada bir kilogram kağıt için yüz litre su kullanılıyor. Ama şimdi artık teknoloji geliştiği için bu suyun yüzde doksanı dönüştürülerek yeniden kullanılıyor. Şimdi para ne dedik? Para, mali kaynak para dedik. Para da ihtiyaçlarımızı almak için kullandığımız bir değişim aracıdır. İnsanların istekleri, ihtiyaçları sınırsızdır ama para sınırlıdır. Şimdi öncelikle ihtiyaçlarımızın önem sıraları var değil mi? Ona göre sıralamalı, harcamalarımızı buna göre yapmalıyız. Her ay ihtiyacımızda en önde hangisi ise önce onu alarak o aya başlamalıyız. Gereksiz yere harcama yapmamamız gerekiyor. Şimdi planlı harcama, bu işte önemine göre sıraladık, harcamalarımızı buna göre yaptık ya. Bu planlı harcama deyince aklımıza bütçe geliyor. Bütçe belirli bir süre için hesapladığımız gelir giderlerin tamamıdır. Gelir gider ne? Gelir kazanılan para, gider harcanan para. Her ailenin bir bütçesi olmalı. Şimdi burada gördüğümüz gibi ailenin aylık bütçesi var. Gelirler yazılmış, giderler yazılmış ve burada kalan bir para var, dört yüz seksen lira. Şimdi burada kalan dört yüz seksen lira bu ailenin e, harcamayıp bunu biriktirirlerse tasarruf yapmaları anlamına geliyor. Tasarruf dediğimiz şey gereksiz harcama yapmamak. Bu dört yüz seksen lira arttı diye hemen harcamıyorlar. Acil bir ihtiyacımız çıksında, çıktığında kullanabiliriz diye bu parayı saklıyorlar. Bu parayı ellerinde tutuyorlar. Yani tasarruf yapıyorlar.
Şimdi sıra sizde. Ailenizden yardım alarak aile ve kendi bütçenizi oluşturmanızı istiyorum. Şimdi kendinizde haftalık ya da aylık anne babanızdan harçlık alıyorsunuzdur. Bunu nasıl harcayacaksınız? Mesela bu ay silgiye ihtiyacım var ama ben değişik bir silgi de almak istiyorum. Ama bakıyorum ihtiyaçlarıma, benim daha önemli almam gereken ihtiyaçlarım var. O zaman o çok istediğim değişik silgiyi bir dahaki ayda alabilirim gibi bir şeyler düşünmeniz gerekiyor. Sizin de tasarruf yapmayı küçük yaşta öğrenmeniz gerekiyor. Şimdi tasarruf dedik. Her şeyi yani ihtiyacımız olduğu kadar kullanmak, harcamak tasarruf dedik. Bunun tam tersi, aksi de fazla kullanmamız, harcamamız. Buna da israf diyoruz biz. Şimdi fazladan aldığımız kıyafetler, yiyebileceğimizden fazla aldığımız yiyecekler, doğal kaynaklarımızı işte su, toprak, hava, maden bunları gereksiz kullanmak, bunların hepsi israfa giriyor. Bizden sonraki insanlara bu kaynakların kalabilmesi için tasarruflu olmamız gerekiyor. Su. Şimdi su israfı. Bugünlerde temizliğin, suyun öneminin gayet farkındayız değil mi? Sürekli ellerimizi yıkama gereği duyuyoruz, evimize temizlik yapma gereği duyuyoruz. Su olmazsa hastalıklar daha da artar. Su hastalıklardan bizi koruyor değil mi? Sonra ne yapıyor? Mesela diş fırçalarken sürekli suyun açık kalmasına gerek var mı? Yok. Dişinizi fırçalarken kapatıp ağzınızı çalkalayacağınız zaman açabilirsiniz. Duş alırken suyu açıyoruz, su ısınsın diye beklerken altına bir kova koyarsak o kovayı temizlikte kullanabiliriz. Su, temiz su çünkü. Ya da ne yapabiliriz? Çiçekleri sulayabiliriz. Değil mi? Böyle şeylerde kullanabiliriz. Mesela meyve sebzeler, onları da yıkadığımız suyu e, durdurup onları da yine şeyde kullanabiliriz çiçekleri sularken. Şimdi su olmazsa ne olur? Bakın kuraklık olmuş gördüğünüz gibi resimde. Tarımsal üretim de azalır değil mi? Bu to- kurak toprakta hiçbir şey yetişebilir mi? Sebze meyve yetişir mi? Yetişmez. Su, su elektrik üretiminde de önemli bir etkiye sahip. Elektrik üretimindeki verim de düşer. Canlı nesli tükenir. Şimdi düşünsenize su içmeden kaç saat dayanabilirsiniz? Onun için suyu israf etmememiz gerekiyor. Şimdi bir diğer israf elektrik israfı. Şimdi elektriğin büyük kısmı kömür, petrol, doğalgaz gibi tükenebilir kaynaklardan elde ediliyor. O zaman elektrik de bizim için tükenebilen bir kaynağımız değil mi? Tükenebilir. Elektriği de israf etmememiz gerekiyor. Mesela ne yapacağız? Buzdolabını açıp önünde beklemeyeceğiz saatlerce. Alacağımızı alıp direkt kapatacağız. Aç kapa yapmayacağız sürekli. Fırın çalışırken fırını sürekli aç kapa yapmayacağız. İçerideki o sıcağı korumamız gerekiyor çünkü. Sonra beyaz eşyalarımızda, televizyon gibi eşyalarda enerji tasarruflu eşyalar tercih etmemiz gerekiyor. Bu tarz şeylere dikkat ederek mesela gereksizse söndür diyoruz. Işıkları boş yere yakmamamız gerekiyor. Bunlara dikkat ederek elektrik israfından da kaçınmalıyız. Bir diğer israfımız kağıt israfı. Kağıtların ne kadar zor bir şekilde yapıldığını ilk başta bu kaynaklardan bahsederken söyledik değil mi? Şimdi kağıt israf etmemek için mesela şimdi artık devlette de bu sisteme geçildi. Bilgiler bilgisayarda saklanıyor. Sonra ne oluyor? Bu e, şey iki tarafında kağıtların kullanabiliriz değil mi? Sonra gereksiz yere bir şeyler yapmamalıyız. Kağıtlarla gereksiz yere uğraşmamalıyız. Ve kağıtları en önemlisi geri dönüşüme yollamamız lazım. Ağaçlar, kağıt, kağıtlar çöp olmasın demişler gördüğünüz gibi. Kağıtlarımızı geri dönüşüme tekrar yollamamız gerekiyor. Bir diğer israfımız gıda israfı. Ee, özellikle mesela ekmek, ekmekte çok israf yapıyoruz. Yiyebileceğimizden fazlasını almamalıyız. Herkes mesela bir aile bir ekmek yiyorsa ikinci ekmeği almamalı. Yetmeyecek diye düşünmeyip ikinci ekmeği alıp ya da aldıysa önce o ekmeği tüketip daha sonra taze olanı biz taze yiyelim yiyelim derken diğeri bayatlayıp yenemez hale geliyor değil mi? Böyle bir şey yapmamamız lazım. Bir diğer israfımız giysi israfı. Şimdi giysi israfı, dolabında bir sürü kıyafetin var, sen onları giymiyorsun ve kimseye de vermiyorsun. Ya da sana küçük gelenler var. Şimdi sen küçük gelenleri senden sonra gelen kardeşin varsa kardeşinle paylaşmalısın. Eğer yoksa ihtiyacı olan kişilere vermelisin. Senin dolapta durmasının hiçbir faydası yok. Bu bir israfa giriyor. Bir ayakkabın varken ikinciyi de aldın diyelim. Hadi farklı ayakkabıydı. Biri kışlık, biri yazlıktı. Üçüncüye, dördüncüye, beşinciye gerek yok. Bunun israfını yapmamamız gerekiyor. Bir diğer israfımız zaman israfı. Günümüzde zamanımızı o kadar verimsiz kullanıyoruz ki. Sizden şunu istiyorum. Gece yatağa yattığınız zaman arka geriye bakın. Bugünüm nasıl geçti? Neler yaptım bugün? Ben bugünümü daha verimli geçirebilir miydim? Zamanımı daha verimli geçirebilir miydim? Bunu düşünmenizi istiyorum sizden. Son olarak biz dünyayı atalarımızdan miras değil, çocuklarımızdan emanet aldık. Ne kadar güzel bir söz değil mi? Biz dünyayı atalarımızdan değil diyor. Yani miras değil bize bunlar diyor. Hani kalıp bizim bugün kullanıp geriye götüreceğimiz bir şey değil diyor. Hani bizden geleceğe de bırakmamız, bizim çocuklarımıza da bırakmamız gerekiyor. Onun için emanet aldık diyor. Sizin de biraz bunu düşünmenizi istiyorum bu sözü. Artık dünya çocuklarımızdan biz emanet aldık. Şimdi de biz size artık bırakacağız bu dünyayı değil mi? Siz de gelecek nesillerden emanet alacaksınız. Bugünlük bu kadar yeterli. Görüşürüz çocuklar.